Blok üstünden merhaba. Fotospor'dasınız. Sevgili Armando ile birlikteyiz. Ee, yine bir voleybol haftası e, başlıyor. V N L'deyiz, Polonya'dayız. Ee, Armando hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Tüm voleybol severlere sevgiler.
Teşekkürler. Aynı şekilde kendi üstüme de alınıyorum ben bu voleybol sever olduğuma göre.
Herkese söylüyoruz.
<laughs> Şimdi, e, efendim, geniş kadro, büyük kadro, şudur bulan filan derken kadromuz oluştu. Hatta o sevgili kadromuz, güzel kadromuzu, e, ekonomi servis, ek-, ekonomi biletiyle, ekonomi, e, sınıfında, e, Polonya'ya yolladık. İlginç bir durum. Bunu daha önce Amerika, e, yolculuğunda da yaşamıştık. Amerika yolculuğu tabii çok daha acımasız oldu. Onca saat o kadar yolda gidilmesi. Orada da şöyle bir şey oldu Armando. E, bu tabii kamuoyunda çok ses getirdi. E, Türk Hava Yolları dediler ki yani kardeşim biz sonuçta, e, daha önceden bu bilgileri almamız lazım. Uçağı hazırlamamız lazım. Yani bununla ilgili bize bir bilgi verilmedi.
Evet.
E, bunun üzerine, e, biz daha önce bir yazışma yapmıştık dendi. Yine Akif, e, Başkan vasıtasıyla federasyon tarafından. Orada öyle bir diyalog oldu. Burada hiçbir diyalog da olmadı. Ama Akif Başkan çıktı dedi ki ya kısa mesafe çocukları falan böyle biz oraya gönderdik. Kısa mesafedir, atlay-, atlayıp gitsinler falan gibi. Ee, ya ben şey gibi algıladım bu. Ya mesafe kısa, otobüste de gitseler falan gibi algıladım. Bilmiyorum sen yaşadın mı? Ben zaman zaman yaşadım. Ee, bir takım Türkiye şampiyonalarına falan gittiğimizde, e, takımlarla falan, hani büyük takımlar değil de küçük yaşlarda özellikle, ya işte yol yakın, şu, e, taksi falan parası vermeyelim de bir an evvel yürüyerek gidelim. Hadi sporcuyuz, yürüyün bakayım falan gibi. Zaman zaman böyle takımlarda böyle ekonomi için, ekonomik davranmak için bunlar olurdu. Ee, onlarca, e, sponsoru olan, çok büyük sponsorları olan, e, milyonlarca, e, seyircisi olan, sevdalısı olan bunların, e, böyle bir takımı, yani böyle bir kısa yolda me-, işte ekonomi sınıfında gönderiyoruz gibi bir cevap hiç yakışmadı. Yani hiç hoşuma gitmedi. Bilmiyorum ne dersin?
Türkiye'de spor yapan herkes sporun, e, bizim kafamızdaki amatör yüzüyle karşılaşacak, karşılaşacak bir sürü deneyim yaşamıştır. İşte, e, otobüsle de gidersiniz, şu şekilde de yaparsınız, siz halledersiniz, siz yaparsınız gençler falan gibi.
Evet, değil mi?
E, ama burası göz bebeklerimizin olduğu, e, adına sultanlar dediğimiz filenin sultanlarının, e, mekanı.
E, ve en iyisini hak ediyorlar. Hem sporcu sağlığı açısından hem onların rahat etmeleri açısından hem bir kabul, e, hissetmeleri ve değer hissetmeleri açısından, e, ulusumuzun en iyi voleybolcularının, kadın voleybolcularının şartlarının bence bir prensip kararı olarak en iyisi olması gerekir.
Evet.
Yani bunun hani mesafeden bağımsız bir şekilde kısa mesafede olsa, uzun mesafede olsa ki bu gerçekten uzun mesafe olsa sahiden bunun yıkıcı etkileri de var. Yani on iki saat çok dar bir yerde yolculuk etmek, e, sporcuları zorlayan da bir şey. Kısa mesafe olarak da bence prensip olarak bizim, e, voleybol takımımız, milli kadınlarımız en iyi şartlarda yolculuk etmeli gibi bir prensip üzerinden bence karar vermeliyiz. E, sporcu sağlığı açısından da önemli.
Evet.
O yüzden bence her zaman hak ettikleri yerde rahat, e, ayaklarını uzatıp, e, mutlu ve huzurlu hissedebilecekleri bir şekilde yolculuk etmeleri benim açımdan, e, önemli diye düşünüyorum. Bu şekilde de.
En önemli, en önemlisi, en önemlisi o yolculuklarda neler çekerdik, o dizler, e, koltukların arasına sığmaz etmez. Burada hani Ebrar'ı nasıl sığdırdılar o koltukları? Zaten kızları böyle ben gördüm, e, fotoğrafları var. E, kimisi yan dönmüş, orada başının ucunda birileri var, işte normal yolcular var, çantasını koyuyor ediyor falan filan. Çok yazık.
Uzun boylu sporcu için gerçekten sorun. Yani insan ayağını koyacak yer bulamıyor.
Acı yani.
Özellikle uzun boylu sporcular için sorun. Ama bunun dediğim gibi bir mental tarafı da var. Kendini değerli hissetmek, huzurlu olmak, e, yani her şekilde, e, her türlü şartın onlar için en iyisinin ayarlandığını, e, düşünmek, hissetmek, bu duygu da önemli bir şey. Sadece rahatlık boyutunun ötesinde bir şey yani. E, en değerli, e, voleybol oynayan ulusumuzun en değerli, e, sultanlar adını verdiğimiz takımımız bu.
Evet.
Göz bebeklerimiz. Dolayısıyla her şeyin en iyisini hak ediyorlar.
Evet, yani babalar bunu yapıyor bazen. Hani babalarımız yapar ya, ya şuradan şuraya yürüyüver canım, aman ne olacak, bir şey mi olur falan filan diye. Bizim babaya, hani Akif baba falan diyorlar ya, babaya değil de biraz federasyon başkanına ihtiyacımız var. Daha diplomatik davranması lazım. Ee, daha anlayışlı olması lazım. Kaldı ki kendisi de eski sporcu. Bu konuda vallahi beni üzdü, e, Akif Başkan. Kızlara değer vermedi. Bu anlamda değersiz gibi hissettirdi. Bu da önemli. E neyse bunu geçelim. Kızlar yine çıkarlar, tıkır tıkır oynarlar her türlü. Çünkü bayrağı, o bayrağın altında mücadele etmek onlar için hakikaten bir, e, gurur meselesi. Takım da oluştu. Takımda, e, pasör olarak Cansu ile Dilay var. E, pasör çaprazı Melisa ve Alexia geldi sonunda. E, kısalarda, ortalarda Aslı, Berke, Deniz ve Zehra var.
Evet.
E, dört numarada smaçör olarak Ebrar, Hande, Saliha ve Yaprak var. Ve libero'da da Gizem ve Simge var. Önce sen söyle, sonra arkasından ben söylerim.
Ne dersin?
Şimdi olumlu gelişmeler var.
Evet.
Hande'nin dönmesi çok olumlu. İki tane iyi karşılayan, e, yüksek yüzdeyle top vurabilen smaçörümüz de olacak bu turnuvada.
Evet.
O zaman pasör çaprazlarından, e, birini oynatıp diğerini maçın önemli kritik yerlerinde yorgunluklardan sonra oyunu domine etmek için de kullanabilme alternatifi yaratıyor bu durum. Geçen sefer de bunu bu şekilde, e, değerlendirmiştim. Yani eğer dört numarada yüksek yüzdeyle karşılayıp hücum yapabilecek smaçörleriniz varsa o zaman pasör çaprazlarını İtalya'nın yaptığı gibi, e, işte Antropova ve, e, Egonu'nun farklı farklı zamanlarda oyunu, oyuna katılıp domine etmesi gibi biz de Ebrar'la, e, Vargas'ı o şekilde değerlendirebiliriz. Çünkü orada, e, karşılayabilecek ve yüksek yüzdeyle, e, lider ruhla vurabilecek iki tane smaçörümüz var demiştim. Bunu bu değerlendirebiliriz ve bu şekilde de olabilir. Olabilmesinin yolu açıldı teknik olarak bana göre. Antrenör tercih eder mi etmez mi göreceğiz.
Evet.
Orta adamları olarak, e, Deniz ilk turnuvadan sonra, e, sakat olduğunu duyduk ve yoktu. Dilerim iyileşmiştir. E, o da oynayabilecek hale, e, gelip oyuna katkı sunabilecek duruma geldi mi bilmiyorum ama, e, yeterli bir süre geçti. E, iyileşmiştir diye, e, umut ediyorum. Yani kadromuz şu anda ideal bir kadro haline geldi.
Görünüyor.
Evet. E, alternatifli oynayabileceğimiz, zor durumda yardım alabileceğimiz, sıkıştığımız yerde çareler üretebileceğimiz, e, daha zengin bir, e, kadromuz var.
Evet.
O yüzden iyi bir oyun kurgusuyla şu anda hazırız kadro yönünden diye düşünüyorum.
Çok güzel. Ben de aynı fikirdeyim. Şöyle kısaca ben de özetleyeyim. Ee, bir defa pasör çaprazı bizim için son derece önemli. Dünya voleybolu için de en önemli alanlardan bir tanesi sayı üretmek adına. Orada evet herhalde bir, e, çağ, e, şey burada hani zaman zaman pasör çaprazıyla ilgili niye, e, Vargas'ı yalnız bıraktık konusunda Alexia'yı alarak olayı çözdüğünü düşünüyor, e, Santarelli. E, bence de çözdü gibi fakat bir, tabii Alexia'yı alması çok daha ilginç. Çünkü Alexia hızlı oyununa çok çabuk adapte olabilen bir, e, voleybolcu. Dolayısıyla Alexia hızlanacak ama me-, e, e, Vargas da sonuçta yüksek top oynayacak. O ikisinin arasındaki, e, o kademe farkını pasörler nasıl çözecek diye düşünüyorum. Cansu var. Cansu sakattı. Ciddi de bir sakatlığı vardı. Uzun da bir sürecekti. Elif'i niye almadı? Onu tam anlamış değilim. Cansu'yu almış. Güzel. Evet, tecrübeli ama sakattı. En büyük problemlerden bir tanesi oydu. Herhalde iyileşti. İnşallah, e, sıkıntısız devam eder. Dilay'la yine aynı şekilde bizim de, evet, Dilay takımı her açıdan oynatıyordu. Bu anlamda da Cansu ve Dilay gayet de güzel oraya oturmuş. Ee, senin de söylediğin gibi Deniz, Zehra, Berka ve, e, Aslı, bunlar hızlı, e, hücumda, hızlı hücumda, blok kovalamada Berka ile Deniz'in takviye olması bizim o yavaş ve ağır, e, blok sistemimizi biraz zenginleştirecek. Doğru, güzel. Ebrar, Hande, Yaprak, Saliha da birbirine çok, e, de-, yakın destek verecek, e, smaçörlerimiz. Bence de evet, katılıyorum bu konuda. Tabii Gizem'le Simge'nin, e, iki ustanın, iki tecrübelinin, hani ablaları da alalım gibi bir konu vardı ya, işte ablalar bunlar. En iyi ablalar, e, bunlar. E, Simge'nin orada olması, e, bence gerçekten bu takımın içerisinde çok pozitif bir enerji yaratacaktır diye düşünüyorum. E, peki hemen şeye geçelim o zaman. Brezilya Almanya oynayacak. Türkiye Japonya ile oynayacak. İtalya Amerika ile oynayacak ve Polonya Çin'le oynayacak ve bunlar birbirlerine maç yaptıktan sonra kazananlar bir üst, e, tura geçerek, e, ve en önemli, en önemli maç birinci maç. Maçı alan, e, madalyaya doğru gidecek.
Evet, her zaman en önemli maç birinci maç.
Evet.
Özellikle böyle knockout maçlarında, çünkü zaten ikinci maç, e, birinci maç olmazsa olmuyor. Doğal olarak en önemli maç tabii ki birinci maç. Şimdi ben şöyle bir duygumu paylaşmak istiyorum. İlk turnuvada hepimiz çok heyecanlanmıştık. Çünkü milli takımın çok çok yüksek ve saygın bir enerjisi vardı sahada. Saygını özellikle söylüyorum. Çünkü çok saygıdeğer bir, yüksek bir enerjiydi ve dozajı öyle, e, pırıltılıydı ki gerçekten bizi hepimizi heyecanlandırmıştı. İkinci ve üçüncü, ikinci ve üçüncü turnuvada maalesef o, e, o heyecanı, e, ilk turnuvadaki gibi en azından göremedik.
Aynen.
Özellikle de ilk sekize girmemiz garanti olduktan sonra, e, bir kırılma yaşadık bir anlamda da. İlk sekize girmemiz, e, garanti oldu ve birazcık yorgunluğun ve başka şeylerin de etkisiyle bir kırılma yaşadık ve, e, mücadelemiz düştü. Bir olumsuz bir Çekya maçı tablosu da yaşadık. Şimdi, e, genel olarak oyun karakteri açısından şöyle bir yorum yapmak isterim. Japonya gibi hızlı ve çok iyi defans yapan ve hızlı voleybol oynayan takıma karşı her şeyden önce çok ama çok iyi mücadele etmemiz gerekiyor.
Evet.
Birinci altını çizmemiz gereken konu mücadele çıtasının çok yüksekte, çok yukarıda, çok enerjili olması gerekiyor bence. İşin sırlarından bence en önemlisi bu. Ee, defans problemleri hep yaşadık. Ee, özellikle ikinci ve üçüncü turnuvada defansla ilgili sıkıntılar yaşadık. Şimdi iyi defans yapan bir takıma karşı, yani Japonya'ya karşı defans yapmadan oynayabilme şansımız yok. Bizim de on, en azından onlar kadar iyi mücadele edip en azından onlar kadar iyi defans yapmamız lazım. Defansta çok ama çok çalışmamız lazım. Defansta onların defanslarına karşılık vermemiz ve orada çok iyi bir defans mücadelesi yaratmamız lazım. Üstüne farkı koymamız lazım. O da güçlü hücum gücümüz. Bizim Japonya'dan daha güçlü bir hücum gücümüz var. Ama eğer bu hücum gücünü e, defansta bocalayarak yapabilirsek ya da yaparsak e, çok ciddi sıkıntı yaşarız. Defansta çok iyi mücadele edip e, karşılamada, defansta, serviste onlarla olan değerleri tutturup üzerine bizim artı silahımızı, yani güçlü hücumlarımızı, güçlü hücum gücümüzü e, ekleyebilirsek bence biz e, Japonya maçını e, geçeriz. Ayrıca onların e, hızlı hücum organizasyonlarına karşı defansla birlikte çok iyi blok yardımı ve e, blokta da çok iyi organize olmuş bir takım olarak e, oynamamız ve hazırlıklı olmamız lazım. E, alan paylaşımlarında, blok yardımlarında onların hızlı hücumlarını mutlaka kesecek ve e, engelleyecek e, bir oyun stratejisi e, oluşturmamız ve bloğun arkasında da blok defans e, yardımını çok iyi örgütleyerek çok iyi defans yapmamız gerekiyor. Sonra çıkan topu vurabiliriz. Ondan sonra çıkan topu güçlü vurabiliriz ve o zaman da fark yaratabiliriz. Bence e, maçın geneliyle ilgili e, söylenmesi gereken teknik yorum bu. Onlar kadar iyi mücadele etmek ve çok iyi defans yapmak, oyun değerleri açısından karşılamada, defansta, basit hata oranlarında e, herhangi bir e, fark oluşturmamak, onlar kadar inatçı olmak. Çünkü e, iyi defans yapan takımlara karşı oynamak şöyle zor. Bir tane vurursunuz, çok iyi defans yaparlar, ikinciyi de vurursunuz. E, yine defansla karşılarlar, sonra üçüncüyü dışarı vurursunuz, sayı alırlar. Yani aslında sizi hataya zorlarlar. E, çünkü iyi defans bu. İyi defans e, rakibin dişini sökmek demek. E, bizim orada çok iyi defans konusunda e, mücadele etmemiz lazım.
Peki.
Alexia ile ilgili de, e, demin söylemedim. Oyuna, turnuvaya dönmesi, e, benim açımdan da çok olumlu. Çünkü söylemiştim, Alexia ilk turnuvada çok iyi bir, e, performans gösterdi ve güzel bir giriş yaptı.
Evet.
Ondan sonra bir daha şans bulmalı, bulmadı, e, bulmalıydı diye bir yorum yapmıştık. E, bu turnuvada buldu. Şimdi gerçekten çok zengin bir pasör çaprazı seçeneğimiz oldu ve burada bir alternatif oyun tarzı değişikliği de var. Yüksekten hızlı geçişle ilgili rakibi sürklase edebilecek, onların uyum sağlamasını zorlaştıracak bir oyuncu tercihiyle farklı şeyler de deneyebiliriz işler istediğimiz gibi yürümediğinde.
Bravo. Aynen.
Yani biraz yelpaze açılıyor ve alternatiflerin, e, şekli değişiyor. Silahların, e, frekansı değişiyor, öyle söyleyeyim. Oyun frekansı değişince çünkü rakibin de ritmi bozulur. Ee, eğer işler istediğimiz gibi ummazsa, ben Alexia ile başlayacağını zannetmiyorum ama işler istediğimiz gibi ummazsa Alexia'nın oyuna girdiğinde frekans değişeceği için farklı bir, e, oyuna katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Katkı bir, e, artı değişik bir yönden katkı sağlayabilir ve rakibi bozabilir diye düşünüyorum işin doğrusu.
Evet. Evet, evet, çok güzel. Ben de şöyle bir ilave yapayım. Hepsine katılıyorum. Ee, Japonya ile hızlı bir oyun oynayacağız. Bence birinci konu, en önemli konu çok iyi servis atmamız lazım. Yani çok çok iyi, standardın üzerinde servis atmamız lazım. Servisten aldığımız ace puanlar bakıldığında Alexia bir maç oynamasına rağmen en iyi servisten puan alan elemanımızdı. Ee, Vargas birkaç maç oynadı ve onu geçti. Hani ya on dokuz böyle bir istatistiği olması lazım. Demek ki serviste bizim hakikaten bu ace'lere ihtiyacımız var, bu bir. İkincisi servis, iyi servisle, e, Japonya'nın hızlı oyununu engellememiz lazım. Ben Japonya oyun tarzının bize ters olduğunu, özellikle Zehra gibi, e, Aslı da aslında hızlı ama o k-, blok koşularında çok hata yapabiliyor veya fake'leri çabuk yiyor, öyle söyleyeyim ki Japonya çok iyi fake atan bir takım.
Katılıyorum.
Ee, bir anda karşınızda iki tane alternatif sıçrayan, e, voleybolcuyu pat diye görebiliyorsunuz. Hangisine sıçrayacaksınız? O önemli. Bunlar çok önemli. Bu, bu blokları takip edecek, e, belki genç enerjilerden, işte Deniz'den, Berka'dan destek alması lazım. Bir de tabii en önemlisi bizim bloklar çok yüksek ve onlar blok arasından, hani geçen senin anlattığın blok, e, fileye hemen yakın bir, e, pozisyonda olması lazım. Blok arasından, blok out'tan, bloğun içinden çok sayı kaybedebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi arkada Simge ile Gizem, evet onlar bence en önemli pozisyon onlarda. E, çünkü gelebilecek, hızlı hücumda gelebilecek E, bu, e, smaçlar çok da güçlü. Hani bir İtalya gibi, bir Egonu gibi çok güçlü, yıkıcı smaçlar değil ama etkili süratli smaçlar. Bunlara belki, e, hücum düb-, e, müdafaa dublajı rahatlıkla yapılabilir. Onlar hakikaten tecrübeli bu konuda. E, bu ikisini çok önemsiyorum ben. Bir de şöyle bir konu var.
Evet.
E, Vargas, e, artık çok yüksek. Yani Ebrar çok yüksek. Karşımızdaki takım her ne kadar hızlı oynasa da bizden on beş yirmi santim daha aşağıdalar. Yani bu kesin böyle. Biz onların üstünden top vurabiliriz, blok vurabiliriz. Ha, bu bize avantaj mı? Evet, arka ortayı topluyorlar. E, beş numara ve bir numara müdafaları süper. Oralardan top çıktığında tekrar o enerjiyi yakalamak, e, adına biraz zorlanacağız. Buralarda hakikaten Santarelli'nin o rotasyonları, oyuncu değişiklikleri bence inanılmaz önemli olacak. Hemen o enerjiyi tekrar toplamak ve tekrar müdahale etmek gerçekten kıymetli olacak.
Evet.
Evet. Ee, var mı ilave edeceğim?
Şimdi bir iki şeyi ben de eklemek istiyorum.
Evet.
Ee, blokta böyle takımlara karşı yukarı çıkmak yerine içeri uzanmak çok önemli.
Evet. Evet.
Ee, yani çok evet yükseğiz. O yüzden de çok fazla yukarı, daha da yükseğe çıkmanın bir anlamı yok ama içeriye doğru uzanarak açı kapatmak, e, çok ama çok önemli. E, bu defansın da alanını daraltan bir şey. İçeriye doğru elleri uzattığımız zaman doğru yerde de eğer karşılayabilirsek, e, defansa, e, daha noktasal olarak doğru yer tutma ihtimali yaratmış oluyoruz. O yüzden yukarı uzanmak yerine elleri içeri uzatmalıyız. E, bunun bence hazırlığını ve çalışmasını, e, yapmışlardır. Libero yönünden ben sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. Çünkü liberolarımız gerçekten, e, bütün turnuva boyunca çok iyi sınav verdiler ve gerçekten hep üst düzey oynadılar.
Evet.
Ben aynı çizgileri tutturacaklarını, e, düşünüyorum. Burada iyi servis elbette çok ama çok önemli. Rakibi çünkü yüksek topa zorladığımız her an bir adım öndeyiz. O zaman çünkü yüksek bloklarımızı ve, e, çıkarttığımız topta da güçlü ve yüksek hücumlarımızı kullanabiliriz demektir.
Evet, aynen.
E, o yüzden tabii ki, e, şimdi iyi servis atmak tamamen oyuncu konsantrasyonuyla ilgili bir şey. Çünkü iyi servise, o, ya oyuncunun iyi servis atabilmesi sadece kendisine bağlı. İyi blok yapmak, e, iyi hücum yapmak oyuncunun tek başına kendisiyle ilgili değil, bir organizasyon işi. Ama iyi servis atmak, hakem düdüğünden sonra topla baş başasınız. Sadece oyuncunun kendisiyle ilgili. O yüzden konsantrasyon düzeyini de aslında takımın servis düzeyi konsantrasyon düzeyini de net olarak açığa çıkartır. İyi konsantre olmuş bir takım çok iyi servis atar. Örneğin Çekya maçında ilk ace'imiz ikinci setin ortasında geldi. Zaten bütün maçta iki tane ace'imiz vardı. Ee, ve kö-, çok kötü servis attık.
Evet.
Çünkü konsantrasyonumuz çok düşüktü. Yani gerçekten servisle konsantrasyon arasında, e, çok ciddi bir korelasyon var. Aynı şekilde kazanma isteğiyle de defans arasında bir korelasyon var. Yani bir takım ne kadar çok kazanmayı istiyorsa defansla o kadar mücadele edip o topu düşürmemek için o kadar uğraşıyor. E, çıkartamadığında ellerini yere yumrukluyor. E, o topla öyle bir mücadele giriyor ki kazanma arzusuyla birlikte, e, onu o defansta görebiliyorsunuz. İşte o kazanma arzusunu ve konsantrasyonunu, e, birleştirdiğimiz, yani defansta çok iyi mücadele edip servise gittiğimizde iyi konsantrasyonla çok iyi servis attıktan sonra, e, elleri blokta içeri sokup iyi defansta yer tutup daha sonra da hücum gücümüzün, e, pozitif olarak farkını kullanıp topu güçlü vurmak gerekiyor. Bence çok plase atılması, smaç plase atılması gereken bir maç değil. E, bence yüksek, evet, bence güçlü vurulması gereken bir maç.
Evet. Plaseleri toplar. Japonlar toplar. Japonlar
Yani çünkü güç, e, oyunu bozar. Ve bence devamın çok iyi oynanması gereken bir maç. Bir vurduğumuzda eğer blok yiyorsak dublajdan çıkartıp tekrar vurmalıyız. Bir defans yapıyorsak üstüne tekrar defans yapmalıyız.
Evet.
Oyunun böyle tekrarlarında bıkmadan, usanmadan onların da mücadelesine karşılık vermeliyiz.
Vermeliyiz.
Kazanma azmi eğer defansla ortaya çıkarsa ve konsantrasyon da iyi servise dönüşürse, e, ben çok güçlü hücumlarla kopartabileceğimizi düşünüyorum ama, e, oyuncu değişiklikleri tabii ki çok önemli. E, ihtiyaç olduğunda doğru şekilde doğru yerde kullanabilirsek, e, oyuncu değişikliği çok önemli. Ben burada hangi pasörle sadece başlayacağını çok merak ediyorum. E, yani, e, Dilay mı, e, Cansu mu?
Ha, evet, ben de.
Bunu, e, göreceğiz. E, bence Dilay olmalı. Oynattığı voleybol ve ortaya koyduğu performans açısından.
Bence de.
Ama merakla, e, o veriyi de, e, göreceğiz. Yaprak ve Hande ile başlarsa demek ki tek pasör çaprazıyla oynayacağız demektir. E, Ebrar'la eğer dört numarada, e, başlarsa, e, o zaman iyi bir smaçörümüz her zaman kenarda hazır demektir. Onu da o seçimi de merak ediyorum.
Aynı zamanda aynı zamanda hızlı hücum yapacağımız anlamına da gelir Hande ile Yaprak'la da, evet. Peki.
E, eğer Dilay, Hande, Yaprak'la ve tek pasör çaprazıyla başlarsak bence ideali o olur ama, e, bence ideali o demek böyle başlayacağız demek değil. Sonuçta olgusal olarak o, i, a, altı oynadıktan sonra ne oynadıkları üzerinden, e, konuşacağız.
Evet. Hoca tabii hoca da bunu yakından takip ediyor. Ben bir şey daha dikkat çekeyim de ondan sonra da programı bitirelim. Varsa Son cümleni yine alacağım. Ee, şöyle ki, şimdi orta oyunda biliyorsun kurşun yatık pas atıyorlar dört numaraya. Arkaya da aynı şekilde bunu yapıyorlar ve bazı toplar ortada, orta ve ortanınla dört numara, ortayla da bir, e, iki numara arasında gidip geliyor bazı toplar ve o arada dirsekle vurulan küçük plase smaçlar oluyor biliyorsun ve buralarda, e, bizim orta bloklarımız tek kalabilir, yalnız kalabilir.
Evet. Evet.
İşte orada beş numaranın, bir numaranın biraz içeride belki müdafaa yapması lazım ve orada çok faydası olacaktır. Bir önceki maçlarını seyrettim. Ferhat Hoca ile beraber yapılan maçları seyrettim. Evet, o noktalar hakikaten önemli. beş numarayla, e, bir numara müdafası gerçekten son derece önemli. Evet, son bir cümleni alayım ve kapatalım. Artık maçları bekleyeceğiz.
En önemlisi ilk maç. Bu maçı geçtikten sonra, e, diğerini konuşabiliriz. Muhtemelen bu maçı eğer geçmeyi, e, başarırsak ki geçeceğimize yürekten inanıyorum.
Evet.
Muhtemelen Brezilya gelecek tekrar karşımıza. E, Brezilya'yla en azından, e, ne yapmamız gerektiğini ya da ne yapmamamız gerektiğini çok iyi biliyoruz Brezilya'ya karşı.
Onu konuşuruz. Evet.
Evet, e, ama öyle de bir, e, ilk maçın dezavantajını burada avantaja çevirebilmek için yeterli verimiz ya da, e, arzumuz ya da hırsımız olacak. Dolayısıyla burada, e, en önemlisi ilk maç. Bu konuştuklarımız, e, bu konuştuklarımız çerçevesinde pozitif ve güçlü bir oyun ortaya koyarsak, hangi kadroyla başlarsak başlayalım oyunun içinde zaten oyunun şekline göre, e, maç da şekil alacaktır ve yine taşlar yerine oturacaktır.
Muhakkak.
Çok güçlü ve iyi bir konsantrasyon ve, e, kazanma arzusuyla kazanabileceğimize gerçekten yürekten inanıyorum. Bütün milli takım oyuncularımıza başarılar diliyorum.
Aynı şekilde kazanmamız gerekir arkadaşlar. Bu maç hakikaten bizim maçımız ve kazanmamız gerekiyor. Ee, kazanırız da diye düşünüyorum. Harikasın. Ağzına sağlık Armando. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Ee, maçlardan sonra görüşürüz. Arkadaşlar maçlardan sonra, e, mümkün olduğunca kısa bir şekilde özetlemeye çalışacağız. Biz de yorum yapmaya çalışacağız. Katkı vermeye çalışacağız. E, milli takımımızın yanındayız. Güzel bir, e, turnuva olsun, güzel bir maç olsun. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.